Hepinize merhaba arkadaşlar, Fen Öğren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhtemelen bilmediğiniz 30 bilgiyi derledik. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Dünyanın çekirdek kısmı 5500 santigrat derece sıcaklıktadır. Bu sıcaklık güneşin yüzey sıcaklığına hemen hemen eşittir. Antarktika'daki toplam buz miktarı Atlas Okyanusu'ndaki su miktarına eşittir. Dünyaya her gün ortalama 8 milyon 600 bin kere yıldırım düşmektedir. Her gün ortalama 200 bin bebek dünyaya gelmektedir. Bir insan uzay boşluğunda tamamen korunmasız olarak en fazla 2 dakika hayatta kalabilir. Kum tanelerine mikroskopla bakarsak küçük deniz kabuğu parçaları ve taşlar görürüz. Bir günde 24 saat yoktur. Doğrusu 23 saat 56 dakika 4 saniyedir. İnsan DNA'sı %50 oranında muz DNA'sı ile aynıdır. Dünyadaki suların %97'si tuzlu, %3'ü tatlı sudur. Dünyanın en derin noktası ile en yüksek noktası arasındaki fark 18 kilometredir. Her yıl neredeyse 2000 adet yeni canlı türü keşfedilmektedir. Her yıl ortalama olarak 8-12 adet insan köpek balığı saldırıları sebebiyle ölmektedir. Fakat her yıl 100 civarında köpek balığı yasa dışı avcılık nedeniyle ölmektedir. Bugüne kadar gezegenimizde 106 trilyon insan yaşamıştır. 2050 yılına ulaştığımızda dünyada 9 milyar 200 milyon insan olacağı tahmin edilmektedir. Dünyanın en uzun süren trafik sıkışıklığı 12 gün sürmüş, 100 kilometre kuyruk oluşmuştur ve araçlar günde ortalama 8 kilometre ilerleyebilmişlerdir. Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık 3 defa dolaşacak kadar yürür. Karda gizlenmeye çalışan kutup ayıları burunlarını pençeleriyle kapatırlar. Çin'de bebekler doğduklarında 1 yaşında sayılmaktadırlar. Singapur'da sakız bulundurmak veya satmak yasaktır. Bir zürafa diliyle kulaklarını temizleyebilir. Sadece tavşanlar, kuşlar ve bukalemunlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Dünyanın en geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende 160 araba yan yana gidebilir. Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden büyüktür. Yarasaların %90'ı solaktır. Bir koala günde yaklaşık 1 kilogram yaprak yer. İpek böcekleri ömürleri boyunca kendi ağırlıklarının 8600 katı kadar yaprak yerler.
Eğer gıda renklendiricileri eklenmeseydi kolanın rengi yeşil olurdu. Yunanistan'daki atlı insan heykellerinde atın iki ön ayağı da havadaysa kişi savaşta ölmüştür. Atın tek ayağı havadaysa kişi savaşta aldığı yaralar yüzünden ölmüştür. Atın tüm ayakları yere değiyorsa o kişi doğal sebeplerden ölmüştür. Her yıl yaklaşık 1000 tane kuş pencerelere çarparak ölmektedir. 500 yarasadan oluşan bir koloni bir saat içerisinde 250 bin böcek yiyebilir. Dünyadaki tavuk sayısı insan sayısından fazladır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Hoşçakalın.